Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar dün, dün güncelleme geldi. Ben güncellemeyi e, çekemedim dün çünkü dışarıdaydım arkadaşlar güncelleme geldiğinde. E, saat de çok geç olmuştu dedim bugün için. İnceleyelim ve bakalım yeni yerimizde neler varmış, neler yokmuş, ne gibi sırlar varmış arkadaşlar, hepsine bakalım. Mağaza incelemesi ve yorumlaması yapıyoruz. Arkadaşlar mağaza güzel olmuş ama ne yapacaklarına karar verememişler. Şimdi size neden öyle söylediğimi e, açıklayacağım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bakın mağazamız burada başlıyor. Çok güzel. Şuraların gizemleri var arkadaşlar. Bunların hepsinin gizemleri var. Arkadaşlar mor, sarı ve pembe. İşte gördüğünüz gibi bize çok güzel bir sürpriz hediye verdi. Hemen şuradan kendi minnoş kediciklerimizden getirelim. Ay sen çok tatlısın. Gel bakalım yavru kedi. Hemen sana şunları giydirelim. Arkadaşlar bakın çok minnoş, küçük olduğu için belli olmadı. Dur şöyle şuranın üzerine çıkartayım. <laughs> Gördünüz mü benim minnoş kedimi? Çok tatlısın sen bebeğim benim. Evet arkadaşlar şimdi hem inceliyoruz hem de gizemlerimizi çözüyoruz. Arkadaşlar ben e, bu ortadaki müzik çalar şey var ya, onu pek beğenmedim. Ondan sonra şu kıyafeti hiç beğenmedim arkadaşlar. Bu kıyafet hiç güzel değil. Ben hiç beğenmedim. Hatta şöyle baktığım zaman montlarda güzel hiçbir şey yok. Yani bu e, bunu da beğenmedim arkadaşlar. Bu kıyafetleri de beğenmedim. Şöyle bakayım. E, satıcımızı da beğenmedim arkadaşlar. Buradaki satış danışmanımızı da beğenmedim. Yani kıyafetini hiç güzel olmamış. Şuranın bir gizemi var mı? Bakıyoruz. Buranın bir gizemi yok. Şuraların olabilir mi? Evet arkadaşlar buraya kulaklık ve e, gözlük mü koymamız gerekiyor? Bilmiyorum şu an. Onları da bakacağız arkadaşlar. Burada kıyafetler var. Kıyafetleri ben hiç beğenmedim arkadaşlar. Hiç güzel değil. Şimdi ben niye yalan söyleyeyim? Beğenmediğim şeyi beğendim diyemem size. Ee, yani bunları da beğenmedim. Güzel değil. Yani sizin fikriniz ne bilmiyorum ama belki bu olabilir. Bakın bu belki olabilir. Hatta şöyle yapabilir, yapabilir, yapabiliriz. Üstü başka bir şeyle değerlendirebiliriz. Bakıyorum şimdi. Yani kolyeler güzel değil. Arkadaşlar bilmiyorum, ben bu mağazanın içerisindeki kıyafetleri pek beğenmedim. Bu ne böyle asker kıyafeti gibi. Yani arkadaşlar ben daha güzel bir şey bekliyordum ki zaten ben ilk burayı gördüğümde, dün de size incelemesini yaptım. Dün burayı gördüğümde zaten beğenmemiştim arkadaşlar. Şöyle şunu giy. Bu ne arkadaşlar? Yani şu bakın çantasını çıkartacağım üstünden. Bu ne arkadaşlar ya? Çok kötü. Ya inanılmaz kötü. Yani ben hiç beğenmedim. Ee, ne yalan söyleyeyim, bu ı-ı, düşündüğümden, tahmin ettiğimden daha kötü bir mağaza olmuş.
Ha şuradaki bakın şu olabilir. Bakın şu olabilir. Şimdi şunu giyebiliriz. Bakın gördünüz mü? Bu çok tatlış. Bakayım altına. Bunlar, bunları böyle bir takım olarak yapabiliriz. Burası böyle güzel ama çok da arkadaşlar çapraz mı oluyor? Çantada çapraz. Kola da takılmıyor. Ee, ondan sonra hatta şunu şunun altına yapalım. Bence daha güzel oldu. Evet, daha tatlı oldu. Bu ne arkadaşlar? Yani hiç beğenmedim ya. Çıkart üstünden. Hiç güzel değil. Ondan sonra bakalım şöyle ayakkabıları inceleyelim. Pişmaniye gibi arkadaşlar. Bu ne, böyle ayakkabı mı olur? Bu ne, pişmaniye giymiş gibi. Tövbe tövbe. Ee, şurada bir tane gizemimiz var arkadaşlar. Bakın burada bir elbisemiz var. Bu elbisemizi giyiyor, tamam mı? Ondan sonra eline de şuradakileri alıyor. Şunları alıyor. Şunu alabilirsin. Arkadaşlar bunu burada dur şöyle bir şey yapıyorlardı. Burada bir gizem oluyor herhalde. Salla bakalım. Yok arkadaşlar, burada bir şey olmuyor. Yani oluyor sandım, olmuyormuş. Bakın şu da güzel. Bakın bu da güzel. Yine giyilebilir. Birazcık giyilebilir. Ama onun dışında yok arkadaşlar ya, ben pek beğenmedim burayı. Ondan sonra şurada bir gizemimiz var. Bakın burada şöyle renkli şeylerimiz var. Şeker mi diyeyim artık bunlara, ne diyeyim bunlar. Işıkları da yanıyordu bunların. Şöyle çok güzel ışıkları da var. Yani arkadaşlar benim genel fikrim, burayı pek beğenmedim ben. Yani mağaza olmamış. Uzaylı mağazası, yani uzaylı kıyafetleri deseniz değil, havalı bir mağaza deseniz değil. Ondan sonra yani müzik mağazası deseniz değil. Yani anlamadım arkadaşlar, ben burayı pek de yani beğenmedim açıkçası. Ama tabii ki de herkesin kendi fikri. Belki beğenenler olur ama ben ı-ı, beğenmedim arkadaşlar. Bu mağaza güzel değil. Yani ayakkabı mağazasından sonra, o güzel kıyafet mağazasından sonra arkadaşlar, yani bu mağaza pek olmamış. Yani dediğim gibi herkesin kendi düşüncesi. Belki siz çok beğenmişsinizdir. Belki sizin çok hoşunuza gitmiştir. Hani abla olur mu öyle şey, ben çok beğendim, çok güzel bir mağaza diyebilirsiniz. Ama benim fikrim, benim düşüncem arkadaşlar bu yönde, kusura bakmayın. Yani beğenmediğim bir şey de beğenmiş gibi maalesef yapamayacağım. Evet arkadaşlar, ma- mağaza incelememiz bu kadardı. Ee, sizin de düşüncelerinizi merak ediyorum. Şu gözlüklere bakın. Yani hadi bu kırmızı bir nebze arkadaşlar olabilir de, yani bu ne? Uzaylı mıyız? Uzaya mı çıkacağız biz?
Hiç olmamış. Evet. Böyle bir nebze daha, biraz daha olabilir. Evet arkadaşlar. Ee, bir mağaza incelememizin daha sonuna gel. Aa dur arkadaşlar şurada pe Aa paketler. Aa, paketlere bakmadım. Az kalsın paketlere bakmadan geçiyordum. Arkadaşlar yeni kedi köpek şeyi geldi mi? Köpüşler geldi mi? Bakayım şu. Yo. Evet gelmiş arkadaşlar. Şunların suratının tatlılığına bakın. Minnoş tatlı suratlar. Burada karakter oluşturmada kendimiz oluşturuyormuşuz. E ne oldu? Niye bu buraya geldi? Arkadaşlar zaten bu bizde vardı. Ha ben direkt bu, bu köpekler çıkacak zannetmiştim içerisinden. Çıkmadı. Fransız Bulldog. Bayılırım arkadaşlar. Çok tatlılar. Bunlar. Bakayım. Yeni bir şey maalesef gelmemiş. Geldiyse de ben görmedim. Siz de yeni paket geldiyse ücretli veya ücretsiz lütfen yorumlarda yazın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yazmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı, aboneyseniz de bildirimleri açmayı unutmayın. dokuz gün tatiliniz var, tatilinizin tadını çıkartın. Tabii ki de bu arada derslerinizi de ihmal etmeyin. Seval Games izleyin, birazcık ders çalışın. Seval Games izleyin, birazcık ders çalışın. Bu döngüyü böyle devam ettirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, hepinizi çok öpüyorum ve çok seviyorum sizleri. Canlarım benim, görüşürüz. Hoşçakalın.